Karanlık bir ortamda noktasal ışık kaynağı ve özdeş üç top bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde aşağıdakilerden hangisindekine benzer biçimde gölge oluşur? Hemen çizelim. Bakın, buradan çizeceğiz. Şöyle. Buradan çizeceğiz. Çünkü bu aradan ışık geçebiliyor. Buradan çizeceğiz. Bakın şöyle çiziyorum. Buradan tam ara noktadan şöyle birleşik olacaklar. Yani burayı çizmeseniz de olur. Ama birleşik olacaklarını görün diyorum. Yani iç içe geçmeyecek bunlar. O zaman buradaki şeklimiz bakın şöyle. Buradaki şeklimiz bunlar birleşik olacak. Şöyle. Buradaki şeklimiz içse bunlardan ayrı olacak. Yani o da böyle olacak. Buna göre cevabımız B seçeneğidir.